Beni delirtiyorsun.
Aa! Sizi bizim doktora mı yönlendirsek?
Nasıldan deli?
Sensin lan deli.
Kızım hoş geldin.
Hoş buldum.
Deli misin?
Hayır.
Yemin et.
Kur'an.
Hoş geldin kızım.
Neresi burası?
Deli hastanesi.
Sana baba diyebilir miyim?
Hayır deme bana baba falan ya.
Baba diyebilir miyim sana?
Hayır diyemezsin baba. Ne münasebet ne babası ya.
Tamam.
Mustafa benim adım.
Mustafa oğlum akıllı mısın? Deli misin?
Mutluyum.
<laughs> Çok güzel cevap. Bak son zamanlarda duyduğum en yaratıcı cevap. Buna güzel puan veriyorum.
Sen de bence delisin de. Aramızdan biri misin?
Belki de. Acaba. <laughs> Salaksın.
Bunu buraya kim koydu?
Neyi kim koydu ya?
Bunu buraya kim koydu?
Tamam kimse koymadı mı? Kahvemiz var onunla karışmayın ya.
Bir tane yok ki. Görmüyor musun?
Aa, onu deme şimdi ya.
Ha, tamam.
Onu niye dedin?
Saklan.
Kızım bunu bana belli etme bunları.
Nerede?
<laughs> Şurada saklan dedin ya.
Sen görüyor musun onları?
Of of Mustafa ya. Geçen ne geldi başıma bir bilsen.
Peynir yer misin?
<laughs> Oğlum çok kötüsün ya.
Hayır. Peynir iyi peynir. Sen yiyor musun peynir? Bak ben sana getireyim, çok güzel.
Geçen gökten Mehdi indi.
Yan koğuşa indi dediler aslında. Bize değil. Bizim yan taraf dedi.
Bir tane köpek balığı geldi yanıma.
Nasıl siktir?
Şöyle falan var boyu.
Köpek balığı.
Ha, bana penisini gösterdi. Geçen sen koğuşta yine bir arkadaşı dövmüşsün.
Bir tane mi?
Yolda gidiyorum, bir tane amca beni çevirdi. Dedi ki yeraltı insanları dışarı çıkacak, hemen saklanmalıyız. Tabii tabii.
Ben mi?
Nasıl sen?
Ben miyim lan?
<laughs> Nasıl sen misin?
Ben miyim lan amca? Amcaya sor bir.
Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Ya ilk defa böyle bir cevap alıyorum bu soruya.
Amcaya sor, ben miyim o?
Amca... <laughs> Oğlum geçmişken nasıl sorayım amına koyayım? Ne oldu?
Bileziğimi almak istedi. Ben de öldürdüm.
Ne?
<laughs> Bir şey yapmadım.
Öldürdün mü?
Aa. Kim söyledi?
Güneş.
Deli misin?
Aa, işte.
Akıllı mısın?
Baya.